Etlerimiz titriyor böyle. Etlerimiz tir tir titriyor. Lan mezar deşmek o kadar zormuş ki.
Evet.
Korkuyorsunuz da he.
Korkma değil de neyin nesi bilemiyoruz. Asker neden korkacak? Etraf sarılı bütün bir defa.
Peki,
Yani
Etraf bütün askerden sarılı.
peki o, o rahmetlinin mezar olduğunu biliyor musunuz mu?
Bilmiyoruz.
ha bilmiyordunuz. Ben de aynı şeyi soracaktım.
Bilmiyoruz. Bir mezar.
Evet.
Yapılır, ta şeyden yapılmış bir mezar. Çıkarttık mezarı, cesedi. Daha yeni konmuş gibi. Halbuki aradan iki ay gibi bir zaman geçmiş imiş.
İki ay gibi bir zaman geçmiş ve daha yeni.
İki ay gibi bir zaman geçmiş.
Tahir amca sen bin dokuz yüz altmış yılında askerdin Urfa'da, değil mi?
Urfa Suruç kazasında jandarmada birlik yazıcısıydım.
Evet. Evet.
Kaza Jandarma Komutanlığı'nda yazıcıydım.
Evet.
yirmi yedi Mayıs ihtilalından birkaç ay sonra gizli bir yazı geldi.
Evet.
Yazı direkt bölük komutanına verilmez. Yazı kaleme gelir. Biz gizli yazıyı açma hakkımız yoktur. Bölük komutanına veririz. Bölük komutanı dediğim kaza jandarma komutanı. Götürdüm, verdim. Akşam karardıktan sonra bölük komutanı bizi içtima etti. Bütün eratı. Zaten eratın mevcutuna kadar otuz kişi, otuz beş kişi civarında hepimizin yazıcısı, cezaevi nöbetçisi falan hepsi.
Evet.
Silah başı yaptı. Silahları kuşandık. Arabaları, küçük arabaya bindik. Zaten bizim bir tek arabamız vardı.
Evet.
Cemser olarak. Git Allah git, git Allah git. Bu Balıklıgöl'e vardık. Fırlanı fırlanı. Vardık orada. O zaman yapılı bir mermer, mezar. Arabanın içinde kazma, kürek, bütün alet edevat varmış. Haydi balyozlarla yanaştık. Balyozu vurdukça o mermerler tam tam atıyor, hiç kırılmıyor. Uğraşı, uğraşı, uğraşı zoraki kırdık. Deş Allah deş, deş Allah deş. Etlerimiz titriyor böyle. Etlerimiz tir tir titriyor. Lan mezar deşmek o kadar zormuş ki.
Evet.
Korkuyorsunuz da he.
Korkma değil de neyin nesi bilemiyoruz. Asker neden korkacak? Etraf sarılı bütün bir defa.
Peki,
Yani
Etraf bütün askerden sarılı.
peki o, o rahmetlinin mezar olduğunu biliyor musunuz mu?
Bilmiyoruz.
ha bilmiyordunuz. Ben de aynı şeyi soracaktım.
Bilmiyoruz. Bir mezar.
Evet.
Yapılır, ta şeyden yapılmış bir mezar.
Çıkarttık mezarı, cesedi. Daha yeni konmuş gibi. Halbuki aradan iki ay gibi bir zaman geçmiş imiş.
İki ay gibi bir zaman geçmiş ve daha yeni.
İki ay gibi bir zaman geçmiş. Daha yeni konmuş gibi. Kefeni dahi lekelenmemiş.
Subhanallah.
Kefeni bile lekelenmemişti.
Subhanallah.
Aldık.
Normalde bu şekilde e, konul, konulmuş, iki ay üzerinden geçmiş bir kişinin ölünün kokması lazım değil mi?
He. Kokar, darmaduman olur. Ben gerek askerde gerek sivil hayatımda çok gördüm.
Evet.
Bizim köyde bir mezarcı bayandı. Mahkeme kararıyla çıkarttılar.
Evet.
Rapor tutmak için. Köylü mezarlığıyla köylünün arasında biraz mesafe var. Köylü bütün uzaya köyü terk etti, kaçtılar. Öyle kokuyor. İnsan kadar kokan bir şey yoktur.
Evet. Evet.
O kadar feci kokuyor. Allah senin inandırsın, kokusu günlerce burnumdan gitmedi. O kadar tiksinmişim.
Evet. Evet.
Buna gelince, bu merhuma gelince ne kokma var, ne kefeninde leke var, ne bir şey var.
Evet.
Daha sanki bugün konulmuş gibi. Sanki yeni konulmuş.
Peki onu çıkardıktan sonra hala, hala bilmiyorsunuz ki o Said Nursi Hazretleridir.
Bilmiyoruz kim oldu, bilmiyoruz kim olduğunu.
Hala bilmiyorsunuz. Evet.
Çünkü elimizdeki yazı gizli yazı.
Evet.
Biliyorsa ancak kaza jandarma komutanı bilebilir.
Evet. Ama sizde merak, ama sizde şaşkınlık oluştu değil mi?
Veya alay komutanı bilebilir.
Yani çıkarınca hiç kokmadığını görünce sizde şaşkınlık oluştu.
Heh. Yok. Biz cesedi çıkarttık. Şeyden çıkarttığımız yer Balıklı Gölü biliyorsan
Evet.
sağ tarafta yol var.
Evet.
Caminin sağ tarafında yol var. Arabalar oraya durabiliyor.
Evet.
Araba oraya durdu, oraya götürdük. Arabaya koyduk. Siverek yolunun üstünde havalanı vardı.
Evet.
Urfa Siverek yolunun üzerinde havalanı vardı. Biz havalanının giriş Nizamiye kapısına kadar arabalardan gittik. Bayağı araba varız.
Evet.
Bir, bir iki araba değil, bayağı var.
Evet.
Merkezde ne kadar araba varsa seferber oldu. Cenazenin olduğu araba Nizamiye'den içeriye girdi, diğerleri bekledik. O askeriye cenazeyi teslim etti, döndü, hepimiz döndük geri biz şeye geldik, Urfa Suruç'a geldik.
Evet.
Peki
Ondan nereye gitti onu bilmiyoruz.
siz o cesedi çıkarırken sivil halk var mıydı?
Hayır yok.
Hiç kimse yok muydu?
Yoktu. Yaklaştırılmadı, yaklaştırılmadı ki.
Yani evet, yaklaştırılmamışlar. Evet, yaklaştırmadınız onları.
Yaklaştırılmadı. Etraf bütün askerle sarıldı diyorum ya. Merkezde, vilayette ne kadar asker varsa bütün seferber oldu.
Bir vukuat olmasın diye.
Yaklaş. Evet tabii.
Evet.
Yani sen bizzat mezarın başında mıydın çıkarırken?
Mezarın başında.
Bizzat kendin çıkardın değil mi? Bizzat kendin mi çıkardın?
Biz, bizzat cenaze gözümle gördüm, kefeniyle beraber gördüm, beraber çıkartıldı.
Allah Allah.
İçeriye yeri vermediğimi bilmiyorum mesela da. Kefeni lekelenmemişti.
Allah.
Ama iki aya yakın zaman geçmişti arada.
Evet.
Çıkarttığımızla kabristanla konuş tarihinin arası iki aya yakın zaman geçmişti.